Merhabalar arkadaşlar, İğne Oyaları Naşide YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu görmüş olduğunuz göz alıcı güzel renklerimle sizlere muhteşem bir oya yapacağım arkadaşlar. Modelimi kendimce uyarladım. Yazmalarınıza çokça yakışacak efsane bir oya olacak. Ben severek, beğenerek hazırladım. Sizler de yapın, deneyin. Çeyizlerinizde, bohçalarınızda bu güzel modelimi bulundurun arkadaşlar. İplerimi Instagram'dan Tesbih Örtü Dünyası sayfasından güvenle alabilirsiniz. Bu sayfada el işe dair bütün malzemeleri de bulabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım böyle güzel modellerimden anında haberdar olursunuz. Şimdiden yorum yapan, beğeni yapan arkadaşlarıma da buradan çok çok teşekkür ederim. Modelimin yapımına geçelim. Bugünkü modelimin ilk aşaması bu şekilde olacak arkadaşlar. Yeşil rengimle zürafamı hazırladım bu şekilde. Sizler dilerseniz yazmanızın kendi rengiyle de yapabilirsiniz. Şimdi burada 3 tane zürafa yaptım. 2 tanesi arada kalacak. Üçüncü zürafamın içine geri dönüyorum. Hemen buraya kiprik yapacağız. Şöyle boyutunu ayarladım. Şimdi buradaki kipriğimiz bir tık uzun olsun arkadaşlar. Bu şekilde bir tık uzun oldu. Şimdi hemen yandaki zürafama geçtim. Burada iki tane zürafa yapıyoruz. Böyle iki tane zürafamı hazırladım. İkinci zürafamın içine geri şöyle döndüm. İpimi geri aldım. Şimdi bu ipimi şu şekilde bu kipriğimin üzerine atıyorum arkadaşlar. Bunu şöyle yukarı doğru çekerek sıkıca sabitledik. Şimdi hemen buraya da 3 tane kiprik yapacağız. Boyutta. Şuraya arkadaşlar. Bu şekilde 3 tane kipriğimi hazırladım. Hemen dip kısmına ayarını yaparak inelim. Şöyle. Şimdi buraya tekrardan kiprik yapıyoruz.
Hemen yanındaki zürafama geçtim. Yine buraya 3 tane zürafa yapıyoruz arkadaşlar. İkisi arada kalacak. Hemen üçüncüye de geri döneceğiz. Yandaki kipriğimiz bir tık uzun olacak. Modelimin yeşil kısmı bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Bugünkü modelimin tamamı bu şekilde olacak arkadaşlar. Böyle sıra sıra küçük küçük narlarımızı dizdireceğiz. Hemen başlayalım. Önce siyah rengimle şöyle tohum yapacağım. Sizler dilerseniz farklı renklerle de yapabilirsiniz. Şöyle siyah rengimle bu kipriğimin içine böyle birer tane sıkı iğne atacağız. Evet arkadaşlar, tohumlarım bu şekilde ilerleyecek. Evet, tohumlarını bu şekilde hazırladım arkadaşlar. Şimdi şu pıtırcıklarımızı yapalım. Sonra narımızı yapacağız. Bu rengimle de bu kipriklerimin içine böyle küçük küçük sık iğne yaptım. Evet arkadaşlar, burası da bu şekilde ilerleyecek.
Evet, şimdi hemen narımızın yapımına geçelim arkadaşlar. Bu siyah tohumumun içine bu ipimizi tutturalım. Böyle sıkıca burayı tutturdum. Şimdi bu ipimi şöyle bu tarafa doğru, tohumumuz içinde kalacak. Bu tarafa alıyorum. Şimdi bunu bu tarafa dönüyorum arkadaşlar. Üzerinden bu tarafa bir daha geçeceğiz. Şöyle dikkatli bir şekilde tam üzerine denk gelsin. Tekrardan dönüyorum. Bir sıra daha bu tarafa geliyorum. Bu şekilde tekrardan döndüm arkadaşlar. Hemen bunu şöyle yönünü birazcık daha şu tarafa doğru alıyorum arkadaşlar. İleri şöyle tam ortalamadım. Şunları yapacağımız için orada yer olsun diye. Hemen buraya 3 tane sinek kanadı yapalım. Buraya 3 tane sinek kanadımı hazırladım arkadaşlar. Şimdi ipimi dip kısmına alıyorum. Alırken şurayı çok bol bırakmayalım arkadaşlar. Tam şöyle üzerine denk gelsin. Şurada çok potluk olmasın.
Tekrardan yan tarafa geçiş yaptım. Sizler de yazmanıza yaparken bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Hemen bir tane daha yapalım arkadaşlar. Bu tarafa ipimi alıyorum. Üzerinden geçiyorum tekrardan bu tarafa. Şöyle geçiş yaparken elimizde tutalım. Tekrardan dönüyorum. Şurada ipimizi tam ortaya getirmeyeceğiz arkadaşlar. Yönünü şöyle sol tarafa doğru yakın olsun. Şöyle de düzeltelim. Sonra ipimizi dip kısmına inelim. Şöyle söylediğim gibi arkadaşlar inerken şöyle ayarını yapalım. Şurada çok potluk olmasın. Modelimin tamamı bu şekilde arkadaşlar. Ben hepsini tamamlayayım. Bu güzel modelimin fiyat kısmıyla geleyim. Bugünkü modelimin de sonuna geldim. Böyle efsane bir oyam oldu arkadaşlar. Ben severek, beğenerek hazırladım. Sizler de yapın, deneyin. Çeyizlerinizde, bohçalarınızda bu güzel modelimi bulundurun arkadaşlar. Şöyle de duruşuna bakalım hemen. Şöyle de bakalım.
Modelimi bu sıklıkta yaparsanız en az 1200-1300 arası başlamalı arkadaşlar. Tabi işçiliğinize göre. İşçiliğiniz güzelse daha üst fiyatlara da yapabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım böyle güzel modellerimden anında haberdar olursunuz. Abonelik ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.